O ne lan?
Klavyeye süt döktüm, Allah kahretmesin. Yardım et.
Ah, sıkıştım, bukta kaldım.
Gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor.
Ne oluyor? Ne?
Zehirli gaz.
Çık kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç.
Nereden?
Zıpla zıpla.
Zıplanmıyor oyunda.
Lan tıklayınca oluyor, tıkla. Tıkla tıkla.
Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Kınıklı kılıbık kırpıntı kıyasettin kırmıklı kıl kuyruk kıtmırıl kıtmırı kıkır kıkır kıkırdak küs kütür küçüm küfür.
Ne saçmalıyorsun oğlum? Hey. Ne saçmalıyorsun?
Bir, bir şey yapacağım, onu okumayı denesene be.
Kınıklı kılıbık kırpıntı kıyasettin kırımlı kıl kuyruk kıtmır kıkır kıkır kıkırdatarak küsküdük küçümen küfeci külhani ile külüstür kürşatı külünklü küngür üstüne kütlerek devirdi.
Helal olsun. Helal olsun.
<laughs> Adam ya diyor. Oğlum chapter chapter'ı bilemedim bak.
Helal olsun. Beni
<laughs> Şunları okuyamıyorum. Chapter chapter yazıyor, bir şeyler yazmışlar. Chapter chapter yazıyor. Hangisi, hangisine gireceğiz?
Four, four chapter. Ya ters yazıyor işte ya.
Bir dakika.
Aynısının tersini.
One chapter, chapter one. Ha, iki tane.
Chapter two, chapter one, chapter four.
Bir dakika, beş, dört, üç, iki.
Chapter three. Tamam, bu birinci chapter. Hadi gidelim.
Tam chapter bir, chapter bir. Ha, ben chapter bir, chapter birinci bölüm.
Girdim. Yardım et.
Al gir. Ne yapıyorsun oğlum? Arada mı kaldın? Yapma ya. Dur lan, ben perdeyi kapatayım. Karanlık olsun o da iyice.
Klavyeye süt döktüm. Allah kahretmesin. Evet Ahmet, W A S D tuşu çalışmazsa hiç şaşırma. Süt döktüm. Hem de iyi.
W A S diye süt mü döktün?
Klavyeye süt döktüm.
Aha dur. Tam buradayken grafik test.
Aha.
Bak bak bak, ortancaya bak. Oo, bir de fulle. Fullleyince ekran karanlıktan görünmüyor, biliyor musun?
Aa.
<laughs> Aa, uf. Kaliteye bak. Ana biz miyiz lan o? Ana.
Ana. Ana maşallah.
Ah. Ana maşallah. <laughs>
Dans edebiliyoruz mu?
Ah. Tamam devam.
Senin niye canın var?
Senin niye canın var?
Sen de niye? Senin niye popon o kadar güzel?
Ne bileyim.
Oo.
Oğlum biz The Mimic yazdık. Bu oyun nasıl çıktı ben onu anlamadım.
Bir, iki, üç.
Uf.
Sen niye öyle koşuyorsun?
Öne eğilerek mi? Sen nasıl koşuyorsun?
Sen normal koşuyorsun, ben eğilerek koşuyorum. Allah vefat edenlere umut.
Allah aşkına şuradan zombi çıksa bir A K kırk yedi çeksem ne güzel olur. Ana bir şey oldu.
Allah vefat edenlere uzun ömürler versin inşallah. Oyunun sesi mi yok, bana mı öyle geliyor? Sesleri kapatmışım Allah.
Sesi zaten bir işe yaramıyor. Arkadan bir şey akıyor. Lan beynime bir şey girdi.
Beyin nakli yapıyorlar. <laughs> Şimdi beynimi ters takacaklar, iyi izle hareketlere bak. Geri geri yürürüm eminim. Aman hadi atlat şuraları, skip falan yok mu?
Çeke bak.
Ne yapıyorsun oğlum? Çakın.
Anam.
<laughs> Nereye gidiyoruz? Ana biz de mi orada durmamız gerekiyor? Beynimize bir şey sokun.
<laughs> Beynine beni soktular bak.
Aşağı atlayabiliyoruz mu? Buradan tırmanabiliyoruz mu?
Ha.
Geri mi gideceğiz? Sırf bunu izlemek için mi geldik? Demek ki enerjimizin belirli bir sınırı var. Ana büyük kapı.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gel buradan gidelim. İçimde kötü bir his var.
Evet, bir yanıp sönen bir ışık varsa ne demek olur bu?
Bir dakika. Işık yandığı zaman yolu görmeye çalış.
Ey, ileride bir şey var.
Oğlum biz geldiğimiz yere mi geri geldik?
Bu ne oğlum?
Aa yo, nasıl bir...
Bura niye ileriden karanlık değildi?
Allah Allah.
Aha. Şiren küveti.
Na- nasıl geçiyoruz lan ha?
Şirek küveti.
Bence beynimi takmadılar, beynimizi çıkardılar. Böyle bir... Neresi lan bura? Aa, ne, ne yaptın lan?
Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam, oğlum biri bana dokunuyor. Ha.
<laughs> Ben olabilirim.
<laughs>
Yardım et.
Adamın geldiği yere kaç, adamın geldiği yere kaç.
Yardım et. Ha, duvara çarptıracağız.
Adamın geldiği yere kaçsana.
Duvara çarp. Oğlum bana geliyor bu.
Ana şuraya dur, şuraya dur, patlasın.
Hayır, duvara çarptırdığımız zaman canı gidiyor. Ha veya evet.
Hayır lan buraya, buraya.
Tamam. Aa,
Dayı, dayı ben insan değil miyim?
öldüm öldüm öldüm.
Ba- bana da baksana. Niye bu adamı kovalıyorsun?
Öldüm bana. Yardım et ne olursun.
Sen bir şekilde bir beni kovalasın. Oğlum seninle derdi ne bunun?
Ya sal beni.
Aa, A F K durayım bakayım bana gelecek mi? Aa,
Ama ha. Tamam. Dur sıra şunu patlatalım. Bu ne oğlum, yanıyor.
yanıyoruz. Ortaya geç. Şu, şu sonuncusu kaldı ama. Bu sonuncusu kaldı.
Ha. Aa, öldüm. Lan oyundan attı öldüğüm için.
Nasıl?
Aa, bir daha öleceğiz.
Allah seni kahretme. Neyse oraya biz tekrar gidelim.
Helal olsun dayı oğlu, yine başardık gelmeyi, gel.
Gelemiyorum.
Nasıl gelemiyorsun?
Gelemiyorum.
Öbür taraftan dolaşacaksın.
Yardım et.
Çıkarın beni bu cehennemden.
Oğlum.
Yardım.
Ya şuradan gelsene. Allah Allah.
Aa, baştan söylesene.
Çıkarın beni bu cehennemden diyen adam gibi bekliyor orada. Duvara takılı kalıyor ya. C S'de son iki bot kalınca. Gel. Şu tüpte duralım gel. Anam. Tüpe gel tüpe.
Tüpçü geldi.
Tüpçü Fikret. Oğlum buna, oğlum bak.
Bundan sonra üst taraftakine. Amına koydum.
Aa, dur dur gene burada dur. Gene burada dur.
Öldüm öldüm.
Gel gel gel.
Öldüm öldüm. Allah kahretmesin, öldüm.
Aa. Ah, sıkıştım, bukta kaldım. Sonuncuyu patlat, sonuncuyu patlat. Geliyorum.
Bana gelmiyor ki, sana geliyor. Lan dur dur, ölüyorsun ölüyorsun dur. Bekle de bana gelsin.
Başarabilir misin? Hadi.
Abi olduğu yerde donuyor.
Aa!
Aha ben de öldüm.
<laughs> Bu sefer başaracağız.
Ay. Hadi. Bismillah çek, bismillah çek, bismillah.
Köşeye gel, köşeye. Anam. Hayırdır?
Gel buraya.
Hayırdır?
<laughs>
İmdat! Aa! Hangisinden kaçacağımı şaşırdım.
Gel gel.
İkisi de ayrı. Aa oğlum gelmiş lan, ortada duruyor. Aa oyunun sesi yok.
Aha. Lan öleceksin, öleceksin.
Ih.
Aha patladı.
Ha, vur bana, vur bana. Aa yanıyor, burası yanıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Tüpün yanına geç, bekle.
Ay.
Aha.
Ana patlatmadı. Bura patladı mı? Lan sıra bunda, sıra bunda, sıra bunda.
Patlattım burayı da. Bana gel, bana gel, ben gelme.
Aa dur.
Hadi.
Ih.
Bir tane daha, bir tane daha kaldı, gel gel gel.
Dur dur dur.
Allah'ını seversen gel bana.
Ya ne yapayım?
<laughs> Aha.
Aa, koş. Öldü mü lan?
Çok korktum. Bitti mi?
Ah yarı candayım, yanıyoruz. Yanıp ölmüyor mu?
Bitti lan.
Bit. Oğlum burası açılmış.
Oğlum. Ha, nereye açılmış?
Hadi gel, bekliyorum. Burada bir yer açılmış. Of, animasyon çok iyi lan. Ana.
Ana hareket edebiliyoruz.
Aa. Aynı anda senkronize hareket ettik. Çok iyiydi.
Gel buraya.
Nereye gidiyoruz lan, geri gel.
Nereye gidiyorum lan? Buraya gideceğiz herhalde.
Dur bir önünü görmeden kımıldama. Canımız yarı zaten.
Ha.
Neredesin?
Ben gittim.
Geliyorum. Oradan gelmedik mi?
Yok buraya gittim ya ben işte sinematikte. Oh.
Oğlum buradan geldik gibi ya. Ha? Kapıyı bulduk. Gir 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 gir. Açıl.
<laughs>
Ya abicim benim. Giriliyor mu buralara?
Ha. Buraya gidiyoruz, yol var herhalde.
Arkadan kapı kapandı. Sakın durma.
Oh.
Buradan bir şey çıkacak. O ne la?
<laughs> Rami. Aa, canımız az, ne yapacağız? Kesin öldük ya.
Ne oluyor?
Gaz geliyor.
Ne oluyor? Ney? Ney? Ney?
Gaz geliyor, gaz geliyor. Zehirli gaz.
Çık kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç.
Nereden?
Kapı yok.
Bu ne? Aha.
Zıpla zıpla.
Zıplanmıyor oyunda.
Lan tıklayınca oluyor, tıkla. Tıkla tıkla.
Bak.
Nereye gittik?
Ee? Bitti mi?
Oğlum en sona bir animasyon koysaydı bölüm bitti kazandınız diye bir şey yapsa. Neyse hadi chapter ikiye gidelim.
Bu...
Chapter iki.
Cak beni, çut beni, yala beni. Yala beni.